Sayın seyirciler, TRT Haber'e hoş geldiniz. Özel gündem programıyla karşınızdayız ve bugün önemli bir konukla karşınızdayız. Önemli bir konuyla karşınızdayız. Son günlerde yaşanan olayları konuşacağız. Malumunuz Gezi Parkı olayları diyebiliriz ya da Taksim olayları diyebiliriz. Artık farklı isimler almaya başladı ancak çevreci bir duyarlılıkla başlamıştı. Toplumun birçok kesiminden destek alan bir gösteri halinde başlamıştı. Ancak geldiği nokta itibariyle başladığı noktada olmayan bir konuyu konuşacağız. Tabii konunun çok farklı saç ayakları var. Başta olayın nedenleri, olayın geldiği konum, toplumsal katmanlar çok farklı. Toplumsal katmanlar, siyasetin, basının ve aydınların bu olaylar karşısındaki tepkisi ve ortaya çıkan manzara. Tüm bu saç ayaklarını konuşacağız. Önemli bir konum var sayın seyirciler. Ankara Strateji Enstitüsü'nden Profesör Doktor Halil İbrahim Bahar. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, her şey duyarlı bir şekilde başlamıştı. Çevreci olaylar şeklinde başlamıştı. Ancak şu an çok farklı bir noktada bulunmakta olaylar. Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları var. Özellikle sağduyu çağrısında bulunuyor. Başbakan Erdoğan Kuzey Afrika ziyaretine çıkmadan önce olayın artık çevreci bir olay olmadığını ve provokatif bir noktaya geldiğini ifade etmişti. Olayın başladığı ve geldiği noktaya bakacak olursak nasıl bir tanımlama yapabiliriz hocam?
Dediğiniz gibi başta demokratik bir hakkın, bir talebin, bir tepkinin dışa vurumuydu Gezi Parkı olayları ve bu anlamda son derece barışçıl, demokratik bir gösteriydi. Hatta Gezi Parkı olayları, Gezi Parkı direnişi olarak da biz biliyorduk. Bunları bakarken bir anlamda geçen yıl Wall Street olayları vardı. Hani sokakları da gençler işgal etmişlerdi. Buna benzer bir eylem ama sonuçta barışçıl bir eylem olacağını biz düşünüyorduk. Gelinen duruma bakıldığında barışçıl eylemler daha sonra vandalizme kadar da götürüldü. Yani beklenmedik gelişmeler oldu ve bu gelişmeler yurt çapına ve uluslararası platforma da yayıldı. Ne yapın, neden bu duruma geldi? Dediğiniz gibi olayın tabii ki siyasi boyutu var, ona bakmamız gerekiyor. Göstericilerin boyutu var ya, kimler gösteriye katılıyorlar?
Tam bu noktada hocam yine dün ekrana yansıyan bir görüntü vardı. Muhabir arkadaşım Ali İhsan Toker'in yapmış olduğu bir anons vardı başkent Ankara'dan. Bir taraftan polislere taş atan eylemciler var ve bir taraftan bu provokatif eylemcilere atma, atma, polise taş atma diye tempo tutan bir kesim var. Yani farklı bir profil ortaya koyan bir protestolar.
Zaten doğru, çünkü göstericilere baktığımızda tek bir ideolojisi yok, tek bir grubu da yok.
Gerçekten amaçlarının Gezi Parkı'nı korumak olan bir kitle var ve bu kitleye destek veren bir kitle var. Ben de bu kitleye destek verenlerden birisiyim. Ama onun dışında meseleyi bir siyasi muhalefete düşüren bir kitle var. Diğer bir üçüncü kitlede tamamen bir marjinal gruplardır bunlar ve bu marjinal gruplar sadece Gezi Parkı gibi barışçıl protestolarla da değil, tüm protestolarda kendini gösteriyorlar. İşte 1 Mayıs'tır, işte Anneler Günü'dür veya başka olaylarda. Üç farklı kitleden söz edebiliriz. Ama sonuçta gelinen durum şu anda bir kriz hali. Yani biz, ülke, devlet bu krizi nasıl yönetecek, nasıl yönetmeli, bunun üzerine konuşuyor olmamız gerekiyor.
Evet, krize ne şekilde geldik bunu konuşacağız ancak şunu da başta öğrenmek istiyorum hocam. Bu kitlenin talepleri neler şu an? Siz neler görüyorsunuz?
Üç farklı kitleden bahsediyorum. Yani birinci kitlenin talepleri ki benim de desteklediğim kitle o, tamamen masumane bir şey. Yani biz Taksim'e ile ilgili, Gezi Parkı ile ilgili düşünülen da ne olduğu da çok da net olmayan, işte bu bir AVM'dir, işte Topçu Kışlası'nın yeniden yapılmasıdır. Bununla ilgili inşaat taleplerinin durdurulmasını talep ediyorlar. Ve Gezi Parkı'nın olduğu gibi kalmasını talep ediyorlar. Bu son derece aslında masum bir talep. Yani bu masum talebin üzerine gidilmesi gerekiyordu ve bu masum talebin dinlenmesi gerekiyordu. Şimdi kriz haline geldi derken şunu da hemen söylemek istiyorum. Kriz yönetiminin en temel şartı dinlemektir. Yani dinlememiz gerekiyor. Taraflar kimler? Neler diyorlar, neler oluştu ve bunları dinlememiz gerekiyor. Ve bizim veya daha doğrusu hükümetin, devletin bu masum talepleri dinlemesi gerekiyor.
Tabii gelinen noktada bazı şeylerin çok masum olmadığı da ortada. Yine sosyal medya artık tabii bunu konuşacağız. Çok farklı haberlerin, doğru olmayan haberlerin paylaşıldığı bir mecra haline geldi ancak bir fotoğraf dikkatimi çekmişti. Elinde silah olan bir eylemci vardı ve polislerin camlarını, araçların camlarını kırmaya çalışıyordu. Toplu taşıma araçlarının. Şimdi bugün de maalesef gece gelen üzücü haberler var. Hatay'da hayatını kaybeden bir vatandaşımız var. 22 yaşındaki bir vatandaş ve açılan ateşin nereden geldiği belli değil. Bu kitleyi galeyana getirmek isteyen provokatif bir yapı var. Peki bu provokatif yapının amacı ne olabilir?
Bu provokatif yapının amacı son derece net. Bir toplumsal kargaşa çıkarmak ve siyasi bir kargaşa çıkarmak. Ya bunun iç ve dışarıdan destekçilerin olduğunu biliyoruz. Ama meseleyi sadece provokatörlerle açıklamak resmin tamamını göremememiz anlamına geliyor.
Evet.
O yüzden biz provokatörleri de yine masanın üzerine koyacağız. Ama masanın resmin tamamını görmemiz gerekiyor. Bu şart. Sosyal medyadan bahsettiniz. Tabii sosyal medya sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada 21. yüzyılın en önemli iletişim araçlarından birisi.
Özellikle yeni eğilimler var. Hem teknolojik gelişmeler hem sosyal medya tüm dünyada yön çizmeye başladı. Tabii burada hem yönetim kademesine düşen, alınması gereken mesajlar var, hem kitlelere düşen mesajlar var. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Gelişen yeni sosyal medyada tepkiler var. Siyaset bunu nasıl algılamalı hocam?
Şimdi sosyal medya batsın, bu sosyal medyanız anlayışı doğru değil. Çünkü sosyal medyayla da biz yönlendiriyoruz. Ben de yönlendiriyorum sosyal medyayla şu anda. Yine eylemde olan ve barışçıl eylemde olan tanıdıklarım var. Şuraya git gitme, işte Beşiktaş'a inme, Taksim'de kal gibi haberleşiyoruz şu anda. Yani sosyal medyayı kötü şekilde amacının dışında bilgileri bozmak için kullananlar olduğu gibi sosyal medyayı olumlu anlamda da biz kullanabiliriz. Bu bizim sosyal medyanın önemini anlama, algılama ve buna yönelik bir planımızın, politikamızın olmasıyla alakalı olan bir durum.
Özellikle kriz yönetimi ilkesi açısından bakacak olursak.
Çok şart. Şart şimdi ki doğru elden bilgi verilmesi şart. Şart da bu tüm dünyada bu şekilde. Eğer güvenilir doğru bilgi kaynakları olsaydı veya siz bu bilgi kaynaklarını inşa ederseniz sosyal medyanın gerçeği yok etme veyahut da yanlış şekilde sunma durumu ortadan kalkardı zaten. O yüzden kriz yönetiminin en temel şartlarından birisi de doğru bilginin verilmesi ve doğru insanlarla. Yani bir de bu tür olaylardaki bitmeyen bir kriz var şu anda. Gecikmeden doğru bilgilerin de verilmesi gerekiyor. Tek elden, tek ağızdan. Hatta bu bilgileri sunan, veren resmi kişilerin mutlaka olması gerekiyor. Oysa farklı bilgiler var.
Evet.
Yani bu sadece hani medya kısmında değil, hükümet kısmından da farklı bilgiler olduğunu görüyoruz. Bu veya farklı yorumlar da var. Örneğin Sayın Başbakan'ın, Başbakan Yardımcısının ve diğer hükümete teki siyasilerin vermiş olduğu mesajlarda da farklılıklar görüyoruz. Bu doğru değil. Yani net ve tam bilgi verilmesi gerekiyor ki sadece biz burada mesaj göstericilere değil, tüm topluma yönelik mesajın verilmesi gerekiyor ve çünkü gösterilerin toplumsal meşruiyeti şart zaten.
Peki hocam, tabii şöyle bir yanı da var olayların. Bu kriz yönetimi ilkesi açısından bakacak olursak dedikleriniz doğru. Ancak bir de birey açısından bakmak gerekirse şu an yayına gelmeden önce hazırladığım bilgiler var. Özellikle olayların başlama ve geldiği nokta konusunda maalesef medyada yayılan çok fazla yalanlar var ve portallarda, internet sitelerinde bunları ne şekilde yayabiliriz konusunda da tartışma başlıkları açılıyor. Sadece ortaya atılan yalanlardan bazılarından bahsedeceğim. Mesela binlerce polisin istifa ettiği belirtiliyor hocam.
Evet. Evet.
Ve protestolar sürerse Avrupa Birliği ya da Anayasa Mahkemesi'nin hükümeti düşüreceği konusunda bir yalan var. Yine çok sayıda insanın hayatını kaybettiği konusunda bir yalan var. Ve Vatandaşların belli yerlerde yönelip polislerle çatıştığını, polislerin de bu vatandaşlara işkence yaptığını, hatta bizim toplumumuza hiç mal olmayan bazı görüntülerin farklı yerlerde çekilen, yurt dışından çekilen görüntülerin farklı, evet, kes yapıştır yöntemiyle medyada yayıldığı ortamlar var ve bana gelen mesajlara da bakıyorum.
Kes yapıştır yaparak sunuyor. Evet, evet, evet.
Bir takipçim şöyle bir mesaj atmış hocam. Bir okulda öğrenciler dün siyah tişörtler giyerek derse girmişler. Okul müdürü de neden böyle giyindiğiniz diye sorunca onlar da Taksim'de hayatını kaybedenler için böyle giyindik demişler. Tabii artık sosyal medyadan gelen tüm haberlere kaygıyla bakmaya başladık. Bireylerin özellikle bu mesajları algılama şekli ne olmalı? Çünkü ortaya atılan yanlış haberlerin bir anda binlerce kişi tarafından takip edildiğini ve paylaşıldığını görüyoruz. Birey bu sosyal medyayı doğru bir şekilde nasıl kullanabilir ve doğru bilgiyi nasıl alabilir?
Bu süreçte Gezi Parkı olayların sürecinde sosyal medya maalesef Türkiye'de güvenilirliğini kaybetti. Bu tabii bizim ve hepimizin duyarlılığı ilgili olan bir mesele. Biz de bu anlamda yanlış bilgiler olduğu ile ilgili duyurularımızı yapacağız, iletilerimizi aktaracağız. Bu anlamda çevremizi yönlendireceğiz. Bu şekilde olması gerekiyor ama bu süreçte bilgi kaynaklarını sadece sosyal medyaya hapsederseniz bu tür yanlış bilgiler, yanlış bilgilendirmeler olacağını da göze almamız gerekiyor.
Evet, doğru bilgi kanallarını açık tutmamız gerekiyor.
Evet.
Tabii ortada bir provokasyon olduğu da kesin. Hem siyasi kanada gerek hükümete gerek muhalefete bir tepki var hocam.
Evet.
Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları var. Özellikle sağduyu çağrısında bulunmuştu ve Milliyetçi Hareket Partisi de baştan beri provokatif eylemlere destek vermediğini ifade etmişti. BDP de marjinal gruplara destek vermiyoruz demişti. CHP mitingini iptal etti. Parti olarak yokuz ancak bireysel olarak katılımcılarımız bu ortamlarda bulunabilir şeklinde bir açıklamada bulunmuştu. Hem yönetim kademesine hem de muhalefete gelen tepkiler var ve ortada oluşan bir nefret var. Bu noktaya nereden geldik ve halkı teskin etmek için neler yapılmalı?
Şu tabii, bu masum barışçıl eylemlerin bu hale gelmesi tabii ki siyasal nedenleri var ve siyasal sonuçları var. Tabii burada siyaset kurumu veya siyasi partiler bu süreçten daha doğrusu kazanım elde etmek isteyecekler, isteyebilirler. Ama şu tabii, Türkiye'deki Türk siyasetini iyi tanımaları, iyi bakmaları gerekiyor. Bir, krizden fayda ummamak gerekiyor. Bu krizin hiç kimseye getirisi olmaz. Bu şart. Artı bu tür gelişmeleri bir AK Parti karşıtlığı olarak görüp buradan fayda kazanmak da biraz zor gibi. Çünkü Türk seçmeni evet kızgındır, öfkelidir ama aynı zamanda duygusaldır ki biz hani bunu kendi kentlerimiz, illerimizde de görürüz. Hatta şu denir, 3 oyun var, birisi filanca partiye, diğeri şuna, diğeri o şekilde tamamen duygusaldır ve rasyonel değildir. Bu anlamda mağdur olana veya mağdur edildiği anlayışı inşa olursa mağdur olana tekrar desteklerini çevirirler. Yine ben de Twitter'dan veyahut da çevremden takip ediyorum. İşte burada tabii AK Parti siyaseten mağdur edilmek isteniyor ama şöyle bir durum da gelişti. AK Parti'ye oy vermiş, AK Parti'ye kızgın olan, öfkeli olan, hatta bir sonraki seçimde oy verme niyetinde olmayan insanların tekrar döndükleri ilgili de bir takım haberler veyahut da tepkileri yeni alıyoruz. Bu anlamda şu tabii, bu gerek iktidar partileri gerek muhalefet partilerine şu durum düşüyor. Bu tüm Türkiye'nin meselesi. Biz bölgesel ve küresel lider olması iddiasında olan bir ülkeyiz. Bu anlamda bu krizden hiç kimse çıkar sağlamaya çalışmasın. Hepimiz kazanalım. Çünkü yıkılırsak veya da göçerse bu çatı, hepimiz bunun altında kalacağız. Bunun olması gerekiyor. Ve siyasi anlayışında, siyaset kurumunda bütünleştirici, yapıcı bir havayı inşa etmesi gerekiyor.
Evet, kesinlikle hocam. Tabii toplumsal dinamiklerle açıklamaya çalışıyoruz ancak sadece olayı toplumsal dinamiklere indirmek de belki mümkün değil. Farklı provokatif eylemler olduğu ifade ediliyor. Yurt dışından gelen ajanların karıştığı ifade ediliyor. Özellikle dışarıdan gelen provokatörler ifadesini son günlerde duymaya başladık. Dışarıdan bu olaylara provokatif bir destek var mı ve halkı galeyana getiren, toplumun sinir uçlarını harekete geçiren kesim kim olabilir?
Şimdi öfkeli bir kalabalık varsa ve bunlar gençler, bu kalabalığın da büyük bir kısmı gençse ve bu gençlere yönelik bir şiddet, baskı, orantısız güç de kullanılmışsa, kendi çadırların yıkılmasından, gereksiz aşırı gaz kullanılmasından bahsediyorum.
Tam bu noktada hocam araya gireceğim ve şunu söyleyeceğim. Dünyada da benzer olaylar var. Polislerin müdahaleleri var. Müdahale yerinde miydi ve dünyada müdahale tarzı ne şekilde yapılıyor? Bunu da açıklamanızı isteyeceğim.
Şimdi o hani ilk eylemin birinci, ikinci, üçüncü günlerinden bahsediyoruz. O sabah saatlerinde Gezi Parkı'nda da kalan, çadırları olan, hani orada yatıp kalkan, orada nöbet bekleyen göstericilere yönelik o sabah yapılan müdahalelerin ben doğru olmadığını düşünüyorum. Otursunlar, yatsınlar, beklesinler, bakalım. Yani çünkü şunun bilinmesi gerekiyor. Yani siz güç kullandığınızda, gaz kullandığınızda, hatta daha başka şeyler kullandığınızda kalabalık daha da kızgın hale gelecek, daha da öfkelenecek ve bu sefer şiddet olayı olacak. Yani bu gösterilerin, barışçıl başlayan gösterilerin barışçıl olarak devam edilmesi mümkündü ama bu olmadı. Yani ilk baştaki Aşırı güç kullanımının kalabalıkları provoke ettiğini ben düşünüyorum. Bundan sonra sizin dediğiniz gibi o marjinal gruplar, hatta o kalabalıkları tahrik etmek isteyen belki yerli yabancı ajanların da devreye girdiğini ben düşünüyorum. Şuradan bakacağım ki siz de bakmışsınızdır. Özellikle yabancı basının ben bu sürece çok provokatif baktığını görüyorum.
Evet.
Şimdi yabancı kanallara baktığınızda öyle bir yayınlar yapıyorlar ki sanki Mısır...
Dünya gündeminin ilk sırasına oturduk ve sanki bizde de tabii karşılaştırmak hiç doğru değil. Orta Doğu'da yaşanan sosyolojik hareketlerin bizim coğrafyamıza kaydığı şeklinde bir algı oluşturuluyor ve uluslararası kanallarda ilk gündem maddesi haline geldik. Şu çok önemli bir husus hocam. Suriye'de son 4 günde yaklaşık 300 kişi hayatını kaybetti ve biz uluslararası medyada ilk sıradayız. Suriye'de yaşanan katliamda bir anlamda geri planda kaldı ve ortada yaşanan provokatif eylemler var. Hatay'da bu gece hayatını kaybeden bir vatandaşımız var. Uluslararası medyada haberlerin veriliş üslubu doğru mu ve bu kimin işine geliyor?
Şimdi son derece yanlış. Daha ilk günden, yani dünü, bugünü veya 2-3 gün önceden bahsetmiyorum. Türk Baharı, işte Taksim'i Tahrir Meydanı'na benzetmeler ve sabah saatlerinde veya gündüz saatlerinde yapılan yayınlara baktığımızda öyle bir heyecanla anlatıyor ki yabancı spikerler. Yani sanki işte şeydeki Tahrir'deki olayların yapılıyormuş gibi anlatıyor. Onun dışında uluslararası af örgütlerinin, uluslararası STK'ların ve yine devletlerin tepkileri söz konusu. Kaygı duyduklarını söylüyorlar. Tabii ki kaygı duyulması gerekiyor. Çok önemli. Ama ben hemen şu soruyu sorarım. 40 bin canı biz kaybettik 84'ten 2013'e kadar. Neden kaygı duymadınız o zamana kadar? Ki bu kaygı duyan ülkeler PKK'yı terör listesine almakta o kadar çok nazlandılar ki siz biliyorsunuz. Aynı şekilde dediğiniz gibi 300 kişi dün yaşamını yitiriyor Suriye'de. Suriye'de yüz binler yaşamını yitiriyor. Milyonlar mülteci durumunda düştü ve ülke bölünüyor ve kaygı duyulmuyor ve bekle gör politikası uygulanıyor. Tabii bu hani yine hep tırnak içinde Batı'nın double standartları. Ama biz bunlarla çok konuşarak vakit kaybetmememiz gerekiyor. Akıllı olmamız gerekiyor. Rasyonel olmamız gerekiyor. Ne yapmamız gerekiyor? Onu konuşmamız gerekiyor. Burada birinci sorumluluk tabii ki hükümete, siyasete, siyaset kurumuna düşüyor. Siyaset kurumunda muhalefet aslında yapması gerekenleri yaptı. Biz yokuz dedi. Bu çok önemli. Yani biz yokuz dedi. Şimdi top iktidarda. Yani iktidarın adım atması gerekiyor mutlaka. Ama az önce söylediğim gibi hafifçe biraz farklı düşünceler çıkıyor ki hani başbakanın, başbakan yardımcısının ve de diğer siyasilerin görüşlerinin farklı olduğunu görüyoruz. Burada hükümetin net bir düşüncesinin, fikrinin olması gerekiyor. Ne yapmaları gerekiyor? Ne yapılacak?
Evet hocam, siz de yazınızda belirtmişsiniz, bir iletişimsizlik olduğunu ifade ediyorsunuz aslında. Ve aydınların da bu konuda mesajları çok önemli. Bazen toplumu galeyana getiren mesajlar da verilebiliyor. Aydınlara ve gazetecilere burada nasıl bir mesaj vermek söz konusu? Çok kısa bir şekilde açıklamanızı ifade edeceğim, isteyeceğim hocam.
Verecek mesaj son derece net. Barışçıl gösterilere devam ediyoruz, destekliyoruz. Ama barışçıl gösterilerin vandalizme dönüşmesini de desteklemiyoruz. Çünkü ortada bir vandalizme doğru, tahribe gitmeye doğru giden bir olay var. Ve gösterilerin kıvılcımları büyüyerek kontrol edemeyecek, göstericiler açısından da bu söz konusu, noktaya ulaşması söz konusu. Bu anlamda aydınların, medyanın, hepimizin son derece duyarlı olması gerekiyor.
Tabii Türkiye'nin geçmişte yaşadığı acı tecrübeler de var siyasi tarihimize baktığımız zaman.
Ve
Bu perspektiften de bakacak olursak kitleye nasıl bir sorumluluk düşüyor? Şüphesiz krizin yönetimi konusunda medyaya, aydınlara, siyasilere çok rol düşüyor ancak ortada sinirli ve gergin bir toplum var. Bu topluma mesajınız nedir hocam?
şudur, Gezi Parkı ile ilgili barışçıl göstericilere şunu söyleyebilirim. Mesaj, eylem bence amacının hasıl olduğunu ben düşünüyorum. Ve artık evlerine dönmenin zamanının geldiğini söylüyorum. Hatta anne babaların da bu anlamda gösteride bulunan çocuklarına, yakınlarına eve dön çağrısını yapmaları gerektiğini düşünüyorum.
Hocam çok teşekkür ederiz. Çok önemli açıklamalardı bunlar bizim için. Sayın seyirciler, gündemdeki olayları, son haftalarda yaşanan olayları konuştuk. Gezi Parkı olaylarını hem siyasi kademede hem medyada hem aydınların dünyasında ve toplum katmanında ne şekilde algılanmalı ve ne şekilde olmalı bundan sonra tepkiler? Bu sorulara cevap bulmaya çalıştık. Önemli bir konuğum vardı. Profesör Doktor Halil İbrahim Bahar'la bu önemli konuyu konuştuk. Teşekkürler hocam ve size de iyi günler diliyoruz.